Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Trendyol adres silme, Trendyol adres nasıl silinir bunu göstereceğiz. Trendyol'da adres silme işlemi oldukça basit. İşte adım adım nasıl yapılacağını göstereceğiz. Öncelikle mobil veya web sitesinden uygulamamıza giriş yaptık. Uygulamada en alt sağ köşede hesabım, profil görselimize tıklıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Hesap ayarlarım, hesap bilgilerim seçeneğine dokunduk. Bu sayfada kullanıcı bilgilerinizi güncelleyebilir, telefon numarası, kayıtlı kartlarınızı silebilir, adres bilgilerinizi güncelleyebilir, silebilirsiniz. Adres bilgilerim yazan yere tıkladık. Eski adresiniz olabilir. Kalem işaretine dokunuyoruz. Silmek istediğimiz adrese geldik. Sizin birden fazla kayıtlı adresiniz olabilir. Aşağı doğru iniyoruz. Adresi sil. Bu adresi silmek istediğinize emin misiniz? Evet dedik ve kayıtlı adresimiz silindi. Bu şekilde adres bilgilerinizi tekrar güncelleyebilir veya ekleyebilirsiniz. Trendyol'un arayüzü zaman zaman küçük değişiklikler gösterebilir. Bu durumda yukarıdaki adımlara farklılıklar olabilir. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.